Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ben Mehmet Ali, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi atom karıncayla geldik uç yükletmeye. Şimdi kepçeci abi bizi de yükleyecek mi bakalım. Ferguson vardı, onu yükledi abi. Bir bakalım bakalım. Ya büyük ihtimal kalın ucu da atıp gelebilir. Bilmiyoruz, bilmiyorum nasıl olur. Şef geliyor arkadaşlar. Ben bu bunun kepçe parasını bir ödeyeyim. Bir saniye. Evet, şimdi dolduruyorlar arkadaşlar. Şuradan ben geçeyim. Şöyle çekeyim size. Kepçeci abi dolduruyor. Atom karınca. <laughs> Ana uca bakın arkadaşlar. Sıcacık vallahi, içine girip yatasım geldi. Ay yavrum ay, bas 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 abim, basa basa doldur abim. Döküldü ama olsun. Helal ya, kral adam. <laughs> Güzel doldurdu. Şimdi bir kepçe daha atacak. Atsın arkadaşlar, bizim koyunlarımıza lazım bu. Tamam. Şu an bunda vardır üç ton, üç ton dört yüz kilo falan vardır şu an. O kepçeyi de attığı zaman yeterlidir. Su çıkmadı arkadaşlar ya. Öncekinde aşırı bir su vardı. Lan anam, dayım arkadan hep döktün. Öne at, öne öne. Evet. Tamam dedi, dedi. Tamam dedi dayım. Aha buradan binelim. Aklınızda biraz orijinal. Ama fazla orijinal. Ana bizim anahtar nerede? Atom karıncanın anahtar cebimde çıkmıyor arkadaşlar ya. Evet çıkardık. Şükürler olsun. Şey, kepçe parasını ödemek için ben de aşağı inceydim. Şef geldi. Şefe verdim hemen. Evet, bismillah. Şu tepe lambasını falan yakak da afilli görünsün. Şu şekilde yüklettik bakalım ucu. Bunu biraz arkasına önüne falan atalım ki yolda çok dökülür yoksa arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama aşırı bir yük var. Şimdi şuraya çekeyim, öyle yine göstereceğim. Şu şekilde arkadaşlar.
Erken yüklettik biraz. Bugün sabah biraz önceki de şu orada abi de şurada. Fazla su çıkmadı nedense ya. Galiba betona koydukları için suyu çıkmış. Şimdi bu rampaya çekiyoruz ki bunun suyu süzülsün. Tamam, atom karınca burada kalacaksın sen. Tamam mı oğlum? Depolamamızı kapatalım. Bunda böyle. Anahtarı almadan motor bırakmam ben arkadaşlar. Bakkala da inse motordan anahtarı alıyorum. Çalabilirler. Motor değil de anahtarı çalarım. Evet, şimdi yükümüzü aldık. Tekerlerde bir şeyimiz var mı? Her şeyi önceden. Ana atom karınca. Yavrum. Bir şeyin yok değil mi lan? Bura niye böyle bayılmış ki arkadaşlar? Güneş güneş. İnşallah bir şeyin yoktur oğlum. Bak sonra benim başıma bela olma yolda. Buralara biraz şey fazla şey yaptı. İyi arkası. Ana bu buradan hep dökülür ya. Baksanıza arkadaşlar, su çıkmıyor ramuktan. Şu şekilde göstereyim ben size. Turbo intercooler. İşte böyle. De burayı nasıl düzleyebiliriz ki ya? Kep şey kürek de almadık ki arkadaşlar. Neyse ayakkabılar bizim biraz. Lan ramuktan çok atom karıncadan su akıyor ya. Ayakkabılarından ayakkabılarından biraz biraz içeceğiz de düşecektik ya lan. Ayakça oynuyor, basılmıyor ki arkadaşlar. Bir elimde telefon. Ha. Evet. İşte o beklenen an gelmiş. Baksanıza bu taraf boş, o taraftan dö- dökülüyor. Ben anlamadım. Şöyle biraz ayağımızla şöyle öne öne çekelim de arkadaşlar. Yolda düşmesin. Düşerse sıkıntı olur. Dökülürse. Baksanıza çiğnedikçe gidiyor da ben şimdi bundaki kiloyu söyleyeyim arkadaşlar. üç ton işte veyahut da yani bunda şu an üç ton dört yüz, üç ton altı yüz, üç ton yedi yüz civarlarında yük var. Bunun da iddiasına girebilirim arkadaşlar. Da şu önleri çok boş ya. Şöyle şu şekilde itelim. Heh. Baksanıza arkadaşlar, buradan yolda dökülür ya.
Şöyle biraz biraz kaydırak. Yoksa bu çok döker arkadaşlar. Pancarın ince ucu bu. Bir de kalını var bunun da. Biz incesini alıyoruz çünkü boğazlarına falan almasın diye. Kalın olanı alma ihtimali var. O yüzden şu şekilde şöyle. Ay, arkadan hep döküldü yalan. Arkasını şöyle çiğnememiz lazım arkadaşlar. Yoksa hep dökülür yolda. Şurayı biraz daha şöyle yeşillik var içerisinde, yaprağı var pancarın. Heh. Şu şekilde düzleyelim. Şu, ben şurayı biraz düzleyeyim, görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biraz düzenledik. Yetesi kadar. Fabrika şu şekilde kocaman pancar yığınları var. Şu an fabrikadan fabrika pancar istiyor. Bana pancar yolla diyor. Pancar az kaldı diyor. Şuraya döküldü ama şu şekilde şöyle biraz bastıralım arkadaşlar. Yolda hep dökülür zıpladıkça. Dökülmesi iyi değil. Evet. Atom karıncayı tamam yükü. Aslında bir yarım kepçe daha atardım da ben buna. Bir kepçe daha falan. Olsun, yeter. Bize zaten bu kadar lazım. Yani yapacak bir şey yok babuş. Şuradaki abi bayağı attırdı. Bakın o abinin ramuktaki ramuktan çıkan suya bakın. Cıp cıp damlıyor. Bizimkine bakın. Gelin arkadaşlar bakın. Sadece şu köşede. Cıp cıp. O da milim milim, hani başka zaten yok. Aa, bu taraftan hiç su akmıyor mesela arkadaşlar. Yani su yok. Bunu birazdan çıkartırız bir yarım saate falan fabrikadan. Yeter. Şimdi şurada pancar yığınları burada arkadaşlar. Şurada transport. Ram traktörün üstüne çıkıyor, boşaltım yapıyor. Kamyon, traktör. Buradaki de yetmiş elli altıcı dayım motor buraya bırakmış gitmiş gece. Yükleyememiş. Şurada da bir tane T T ellinin çift çekeri arkadaşlar. Bizimki tek çekeri, bu çift çekeri. Şöyle hemen şunu da şöyle bir tanıtımını yapalım. Bakın. Tekerler yarılmış ama olsun. Abim tekerleri bir yerde yarmış. Evet, bizim traktörün çift çekeri arkadaşlar. Bak, tek çekeri, çift çekeri. Vallahi çift çekeri de çok heybetli duruyor. T T elli. Bizimki de T T elli aynı şekilde.
Caseli. <laughs> Ramuk. Bizim de T T elli. Arkadaşlar bizim de bir Caseli ramomuz vardı. sekiz tonluk. Bu kaç tonluk? Bu beş tonluk arkadaşlar. Bizimki sekiz tonluktu. Bayağı büyüktü. Onu dayımgil kullanıyor şu an. Aynı, her şey aynı. Sandığı falan aynı. Bizimkinin de böyle bir sandık yapısı vardı. Şimdi T T ellinin bir bakalım. Bakın şöyle. Ee, traktörü abim biraz sanki hor kullanmış. Vites şeylerini falan hep kırmış. Ama T T elli canavar. Baksanıza buralar falan kırmış. Abim taktırmamış. Buralar cam. Plastik gibi bir şey. Burada da üç bin yetmiş beş var. Buradaki abim ince ucu yükletmiş. Arkasına demiri koymuş. Demek ki motoru frenler tutmuyor. T T ellinin arkadaşlar öyle de öyle değil mi? Bakın. Mesela şunun bir yönünden çekeyim. Bu el çift çekeri, bu da tek çekeri. Bakın. Aynı mı değil mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın. Bu kaç jantmış? Bu da mı otuz sekiz jant arkadaşlar? Aynen, bu da otuz sekiz jant. Bizimkine bakalım. Şöyle bizim canavar. Lassa diyor, o diyor, bu diyor. T R diyor. Tamam, tamam. Aynen bizimki de otuz sekiz jant. Bizimki de otuz sekiz jant. Çok güzel. Zaten tekerleri aynı. Sadece bununki şöyle genişliği var. Ama dayım tekerlerini bitirmiş bunun ya. <laughs> Bakın bizimkiyle boyu aynı. Bakalım bir. Benim şurama geliyor. Bir de gidip bizim atom karıncayı ölçek. Aynen arkadaşlar, ikisinin de tekeri aynı. Ayaklarımızı temizleyelim de. İkisinin de tekeri aynı arkadaşlar. Bakın orada abi şimdi büyük kepçeyle pancar itiyor fabrikanın içine. Bizim atom karınca da burada. Şu şekilde hoppala tombala. Combala combala. Oy. Bizim bu traktör kaç saat demiş. Lan ben yine anahtarı almışım. Ay anasını arkadaş. Akidiş bu ne le? Nerede lan? Aha. Evet arkadaşlar şimdi size şunu lan olmadı sana. Lan bir şey mi yaptık? Yok. Ay bir an traktörün ötüyor arkadaşlar. Saatini göstereyim. yüz elli sekiz saatte mi? Tam ben bilmiyorum da yüz elli sekiz saatte şöyle yük beyle göstereyim. Yeter arkadaşlar bize bir, çünkü bu ne kadar gelir biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun geleceğini söyleyeyim. üç ton, üç buçuk ton falan anca gelir bu. üç buçuk ton yük var bunda büyük ihtimalle. Ben onun fotoğrafında nasıl yapabiliriz? Eğer bu videoyu ekleyebilirsem eklerim.
Ekleyemezsem de kusura bakmayın. Şimdi bugünlük videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ee, hayırlı günler diliyorum. Fabrikayı da size biraz tanıtmak istedim ama fazla güzel olmadı ama kusura bakmayın. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.